Arkadaşlar merhabalar. Dün gece Gazze'de dünya savaş tarihinin en kara günü yaşandı. Maalesef gerçekten oradan gelen görüntüler her türlü engellemeye, her türlü internetin kesilmesine, iletişimin kesilmesine rağmen oradan dünyaya yayılan görüntüler çok korkunç. Büyük bir katliam gerçekleştirildi. Şimdi değerli dostlar, yaşanan neydi? yirmi bir günden beri Orta Doğu'da çok orantısız bir savaş var. Çok büyük bir katliam var. Bunu dünyaya anlatan gazeteler de susmuş, dünya susmuş. İsrail'e karşı hiçbir şey yapamıyorlar. Maalesef bu savaş durdurulamıyor. Dün gece yirmi bir günden beri devam eden savaşın en yoğun şiddetli, en büyük katliamı yaşandı. Ve İsrail dün gece Gazze'yi karadan, havadan, denizden yoğun bir bombardıman altına aldı. Ve feryatlar, figanlar, oradaki sivil halk dün gece gerçekten cehennemi yaşadı. Bütün dünyada elbette bazı tepkiler oldu. Sokaklara indi insanlar, bağırıp çağırdı ve şunu altını çizerek ifade edeyim. Bakın, Birleşmiş Milletler dün gece yalvarıyoruz, bunu durdurun demek zorunda kaldı. Savaşları durdurmak, barışı sağlamak ve de dünyada bir daha savaş olmasını engellemek için kurulan Birleşmiş Milletler resmen dokuz milyonluk İsrail'e bu bombardımanı, bu ağır ve tek taraflı bu bombardımanı durdurmak için yalvardı. Bu dünya tarihine kara bir leke olarak geçecek. Şimdi yirmi bir günden beri İsrail'in saldırıları devam ediyor. İşte yedi Ekim'de Hamas'ın İsrail'e yapmış olduğu saldırı sonrasında terörle mücadele adı altında yürütülen bu bombardıman, ağır bombardıman dün akşam gerçekten de dünya savaş tarihinde eşine benzeri, eşine az rastlanır, benzeri olmayan bir katliama dönüştü. Bunun yanında, bunun karşısında dünyanın tüm küresel kurumları maalesef ve aciz kaldı. Maalesef aciz kaldı. Değerli dostlar, peki plan neydi? Yani İsrail dün gece ne yapmaya çalıştı? Ve üç yüz altmış kilometre karelik bir alana bu kadar orantısız bir gücü uygulayarak ve sivillerin, sivillere yönelik bu saldırılar ve e, yıkımlar neyi ifade ediyor? Korkunç bir plan yapıldı ve bu korkunç plan devreye sokuldu. Amerikalı ve İsrailli emekli generallerin açıklamış olduğu ve New York Times gazetesinin dünyaya duyurduğu, sızdırdığı bir korkunç Gazze planı var. O da şu: Şimdi biliyorsunuz ya bugüne kadar e, İsrail'in Gazze'ye yapmış olduğu ağır bombardıman sonucu yedi bin sivil hayatını kaybetmişti. yedi bin sivil ve ne kadar insan öldü bunu bilemiyoruz. Tabi savaşta sivillere karşı kim yaparsa yapsın ölümleri asla tasvip etmiyoruz. İster İsrailli, ister Filistinli ölümleri, sivil ölümlerini kabul etmiyoruz. Dolayısıyla savaşta çocuklar, kadınlar ve siviller korunmalıdır. Ama maalesef bu öyle bir acımasız, öyle bir orantısız güç ki bunları ayırmaya ihtiyaç bile duymuyorlar. Şimdi dün gece Gazze'nin tamamı bakın haritadan silinmek istedi. İsrail'de özellikle Netanyahu hükümeti gerçekten de o Armagedon savaşını çıkarabilecek büyük bir savaşın fitilini ateşlemek için gözünü kararttı ve de bombaları, ağır bombaları ki bunların ne olduğunu da bilmiyoruz. Bakın nasıl bir bomba kullanıldı, hangi silahlar kullanıldı, yeni silahlar mı deneniyor? E, dolayısıyla burada esasında Hamas'a karşı, teröre karşı bir mücadele olduğu iddia ediliyor ama yapılan saldırının bambaşka bir şey olduğu ortaya çıktı. Yani açık net olarak İsrail bir üçüncü Dünya Savaşı çıkaracak en büyük hamleyi yaptı. Dün gece bölge, bütün dünya ayaktaydı ve özellikle gelen açıklamalar, Suriye'deki savaşın Suriye'ye sıçraması, işte Amerika'nın kendi uçaklarını kullanarak İran hedeflerini, Suriye'deki İran hedeflerini vurması, diğer taraftan Hizbullah'ın işte Lübnan'dan harekete geçmesi vesaire çok karanlık bir ortam oluşturuldu. Şimdi peki nedir? Amaç ne? Yani İsrail dün geceki bu yoğun bombardımanı ve dünya tarihinde az görülmüş bu e, bombalamayı e, niye yaptı? Şöyle istatistiklere bir baktığımızda açık net olarak bu amaç, bu korkunç plan ortaya çıkıyor. Bakın İsrail şu anda Gazze'de yirmi beş bin binayı tamamen yerle bir etmiş. yirmi beş bin bina. Şimdi Gazze'nin üç yüz altmış kilometre kare olduğunu düşürürsek bu çok büyük bir rakam. Fakat bugüne kadar yüz doksan beş bin, yüz doksan beş bin binanın artık kullanılmaz hale geldiğini ve İsrail bugüne kadar, bakın bugüne kadar Gazze'de tam on üç bin ton, on üç bin ton patlayıcı kullandığını, yani bombardıman yaptığı ortaya çıkmış. Bu dünya savaş tarihinde eşi benzeri görülmeyen bir olay. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarından daha etkili, daha fazla orada patlayıcı kullanılmış. Bunun bir amacı var. Bir, şimdi İsrail generallerin, emekli generallerinin ifade ettiği şey şu. İsrail havadan bombar, bombalama yapıyor ve şu ana kadar sekiz binden fazla sivilin olduğu ifade ediliyor. Bunların üç bin beş yüzü çocuk Şimdi ne yapmak istiyor? Gazze'deki engel teşkil edebilecek, sivil direnişi önleyebilecek hamleler yapıyor. Şimdi karadan harekat yaparak, harekat yaparak ve de siviller, siviller hiç umurunda değil zaten ve kaçırılan rehineleri kurtarmak için bir kara harekatı yapmaya çalışıyor. Amerika özellikle defalarca İsrail'i uyardı. Dedi ki biz Afganistan'da bunu denedik, biz Irak'ta bunu denedik ve burada başarılı olama olma ihtimali ortaya çıkıyor. Burada başarısız olma, yani İsrail'in vereceği büyük kayıplar elbette İsrail tarihinde derin izler oluşturacaktı. O yüzden Amerika ısrarla kara harekatına karşı, hatta bakın Amerika'da en seç, seçkin birlikler olan deniz piyadelerini e, nereye gönderdi? İsrail'e gönderdi. Bunlar orada savaşmak için geldi. Yani kara harekatını yapmak için geldiler. Ve nitekim de kara harekatını yapacak e, bir general gönderdiler. Bunu tertipleyen, planlayan bir general gönderdiler. Ve dün gece İsrail e, Gazze'yi yeryüzünden silme harekatı yaptı. Bunu niye yapıyor? Bu korkunç planın hedefi şu. Öncelikle Hamas'ı ortadan kaldıracağını ifade ediyor. Bunu nasıl kaldıracak? İşte Gazze'nin altındaki tünellere girerek işte bunu, rehineleri kurtaracak, Hamas'ı yok edecek ve dolayısıyla Gazze'yi de tamamen insansızlaştıracak. Dün akşam kısmi olarak farklı noktalardan sızma yaptı İsrail. Yani Gazze'ye bir kara harekatı yapmaya çalıştı ama ciddi kayıplar verdiği ifade ediliyor. İsrail'in de bu arada çok ciddi kayıplar verdiği ifade ediliyor. Gazze'ye başından beri şunu söylüyoruz. Evet, Gazze üç yüz altmış kilometre kareden ibaret bir yer olarak gözükse de yer altında, Gazze'nin altında çok enteresan, önemli, tehlikeli tüneller var. Çünkü yıllardan beri özellikle Hamas'ın e, olası büyük bir saldırıya hazırlık için burayı, burayı adeta bir köstebek yuvasına çevirdiği e, biliniyor. Ve bu tüneller, yani Gazze'nin altındaki tünellerin toplam uzunluğu tam beş yüz kilometre. Önemli. Ve dolayısıyla buraya girebilecek ordu, girecek, <clears throat> girecek ordu neyle karşılaşacağını asla bilemez. Orada sinyal kesiciler, orada bubi tuzakları, orada farklı silahlar ve Hamas'ın bütün yığınağı burada. O yüzden buraya kolay kolay girebilecek bir ordu yok diyorlar. İsrail bunu önlemek için, bunu bildiği için öncelikle, bakın öncelikle Gazze'nin bütününü yeryüzünden silerek, haritadan silerek orada direnç oluşturacak, yani Gazze'nin üstünde kendisine direnç oluşturacak siviller, binalar dümdüz ederek burada Hamas'ın açık ortaya çıkmasını sağlayacak planı devreye soktu dün gece. Yani ağır bombardımanın e, hedefi e, binaları tamamen yok etmek, belli bir alanı düzleştirmek ve bu alanda işte tankları siper yaparak, diğer zırhları siper yaparak o tünellere giriş sağlamak, rehineleri kurtarmak dünkü amaç. Bu başarısız oldu.
Şimdi burada tabii bunu yaparken e, tünellere nasıl girecek? Diyorlar ki uzmanlar, işte o korkunç plan dediğimiz şey şu. İsrailli askerler bu tünellere girmeyi asla göze alamaz. Dünyada hiçbir ordu o tünellere girmeyi göze alamaz. Peki ne yapacaklar? O korkunç planı devreye sokacaklar. O da şu, diyorlar ki burada yasak olan, dünyaca yasak olan çok enteresan silahlar kullanacaklardı ki o silahların adını siz biliyorsunuz. İşte kimyasal silah, su basma vesaire, bunları kullanarak tamamen İsrail Hamas'ı ortadan kaldırmak istiyor. Peki bu gerçek mi? Mümkün olabilir mi? Uzmanlar yine diyor ki İsrail bütün binaları yıkarak esasında Gazze'yi yeryüzünden silmek istiyor ve burayı insansızlaştırmak istiyor ve Gazze'de o tünellerle uğraşmak yerine uğraşmak yerine rehineleri de gözden çıkardığını, çıkaracağını belirterek buralara su basıp o tünellere ya da e, kimyasal gaz kullanarak Hamas üyelerinin üzerinde büyük bir katliam yapmayı düşünüyordu. Şimdi tabii bu gerçekleştirilebilir mi? Bunu bilemiyoruz. Niye? Çünkü Gazze'nin altında neler olduğunu bilmiyoruz. Yani burada bu e, kimyasal gazlara, sinir gazı bu arada diyorlar, kimyasal gazlara ya da bir su basmaya dönük önlemler var mıdır? Mutlaka bunları yapan, bu kadar e, Gazze'nin altını örümcek ağı haline getiren akıl herhalde onlar da düşünmüştür. Ama şu ortaya çıktı. sekiz milyarlık bir dünya dokuz milyonluk bir devleti dün, dün gece durduramadı. Birleşmiş Milletler adeta yalvardı, ağladı ve dünya ayağa kalktı. Her, hiçbir kimse, hiçbir devlet buna dur diyemedi. Zaten Avrupa Birliği, Amerika orada savaş gemisi göndermiş. Savaşın durmasını da zaten istemiyorlar. Niye? Bakın, küresel bir savaş çıkma riski hiç bu kadar olmamıştı. Ve Amerika ve o akıl, Anglo-Sakson aklı bu savaşın devam etmesini istiyor. Barış e, teklifi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda oylama yapıldı ama maalesef veto edildi. Bakın, veto edildi. Çünkü Birleşmiş Milletler'de artık beşli çete dediğimiz o çete, o çeteden birisinin dudağı arasında dünyanın kaderi, Filistin'in kaderi veto ediyor. Yani yüz doksan beş ülke bunu kabul etse bile bir devlet Güvenlik Konseyi'nde çıkıyor, veto ediyor ve bu yerle bir ediyor. Yani yüz doksan beş devletin iradesi tamamen çöpe gidiyor. O yüzden orantısız savaş kadar Birleşmiş Milletler'de de orantısız bir şey var, durum söz konusu. Bu değişmediği sürece bu savaşlar devam edecek. Bu gözyaşı, bu kan devam edecek. Bunu kimse durduramıyor. Çöktü. Bütün, bakın bütün kurasal, kurumsal kimlikleri olan küresel kurumlar çöktü. İşlevlerini kaybetti. Ve adeta yalvarıyorlar ki durun vesaire filan. Şu anda Gazze'de ne olup bittiğini bilmiyoruz. Çünkü İsrail dün gece tüm elektriği, suyu, gıdayı zaten kesmişti daha önce. İnterneti de tamamen kesti, tamamen büyük bir karartma yaptı ve dünya tarihine geçecek eşi benzeri görülmemiş bir katliam ve e, yıkım yaptı. Ha, bu arada bakın sivillere dönük, ister Filistinler yapsın, ister İsrail yapsın, hepsini kınıyoruz. Sivillere yönelik her türlü eylemi kınıyoruz. İsrail'de ölen sivilleri de kabul etmiyoruz. İsrail'de e, sivillere dönük yapılan saldırıları da kabul etmiyoruz. Ama bunları bahane ederek kendini savunma adı altında büyük katliamlar ve dünya tarihinde görülmemiş bombardıman yapmayı da kabul etmiyoruz. Dünya çifte standart uyguluyor ve dolayısıyla olan gariban sivillere oluyor. Ve dün gece ne olup bittiğini ki yani tarif etsem burada zaten büyük bir izdiham olur, büyük bir e, e, karartma olur. Dün geceki gelen görüntüler, kısıtlı da olsa gelen görüntüler çok çok korkunç. Bu savaş adım adım dünya savaşına gidiyor. Armageddon'a gidiyor. Bunu durduracak aklı selim ortadan kalktı ve bugünkü şartlar dünyanın birinci, ikinci Dünya Savaşı'ndaki o ağır şartlardan çok daha ağır ve olası küresel bir savaşa doğru gidecek adımlar atılıyor. Ve dolayısıyla da Irak'ta, Suriye'de de hareketlilik var. Mesela Amerika üslerine yapılan saldırıları göstererek İran'ın Suriye'deki hedeflerini vurdu. Ve doğrudan yaptı bunu. Şimdi bunun karşısında İran doğrudan bir hamle yaparsa bölge ateşe atılacak. Büyük bir savaşın içerisine gidecek ve korkunç planlar var. Daha ötesini de anlatmak istemiyorum. Şimdilik bu kadar değerli dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.